Bizi yoklamayla açalım. Buyurun.
Evet. Uğur Cinemre, Davut Yeri Gelmez, Hasan Yol, Ayfer Başaran, Salih Tarakçı, Talat Çakmak, Cevdet Bayraktar, Serkan Özdemir, Mahmut Çavuş, Ahmet Altıntepe, Alişan Bayram, Satu Şahin, Hasan İleli, Eren Nadir, İsmet Kralı, Yücel Öztürk, Selahattin Saralı, Burak Ekici, Melişa Atasoy, Hasan Doğan, Eren Kedikli, Mustafa Çankaya, Zeynep Aktuğ Cora, Atilla Bölükbaşı, Mehmet Özbayrak, Selman Sevim, Ceren Çetinkaya Şahin, Seyfi Aygün, Adem Demir, Gülle Ak, Hasan Koca.
Evet değerli arkadaşlar. Gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla Sayın Mustafa Çankaya'nın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet. Bütçemizi görüşeceğiz. Buyurun. Şöyle ben bir şey söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz önemli görevlerde bulunan, siyasetten önemli görevlerde bulunan Saadet Partisi'nin kurucusu, Genel Başkanı Sayın Recai Kutan rahmetli oldu biliyorsunuz. Allah'tan rahmet, sevenlerine sabır diliyorum buradan. Onu mekanı cennet olsun. Ülkemize hizmet etmiştir. Kendilerine çıkmış oldukları yolda Allah'tan onlara duadan başka diyeceğimiz bir şey yok. Yakınlarda Allah'tan sabır diliyoruz. Evet.
Tamam.
Buyurun.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli daire amirlerimiz, kıymetli misafirler, basınımızın değerli temsilcileri. Hepinizi şahsım ve komisyon üyesi arkadaşlarım adına sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Belediyemiz 2025 yılı mali bütçesi 5393 sayılı Belediye Kanunu 34. maddesi A bendi uyarınca belediyemiz encümeninde görüşülerek 23.9.2024 tarih ve 701 sayılı kararı ile uygun görülmüş ve Başkanlık makamının 26.9.2024 tarih ve 57.681 sayılı oluru ile belediyemiz meclisine sunulmuştur. Belediyemiz Meclisi'nin 1.10.2024 tarih ve 139 sayılı kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen belediyemiz 2025 mali yılı bütçesi ile ilgili olarak yapılan incelemede gelir bütçesi, vergi gelirleri 104 milyon 165 milyar, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 96 milyon 135 bin, alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirler 34 milyon, diğer gelirler 442 milyon 600, sermaye gelirleri 27 milyon 100 bin, red ve iadeler eksi 4 milyon, yekün 700 milyon Türk lirası, gelir bütçesinin 700 milyon Türk lirası olduğu görüldüğü ve 100 milyon Türk lirası iç borçlanma ile 800 milyon Türk lirası olarak gider bütçesi ile denklik sağladığı görülmüştür. 2025 mali yılı bütçesi 5393 sayılı Belediye Kanunu 34. maddesi A bendi uyarınca izleyen 2026 yılı gelir bütçesinin 770 milyon Türk lirası ve 2027 yılı gelir bütçesinin 847 milyon Türk lirası olarak tahmin edildiği görülmüştür.
Evet arkadaşlar. Komisyondaki arkadaşlarımız incelediler. Gelirimizde gideri de geçeceksiniz.
Gider de var başkanım.
Belediyemizin gelirleri önümüzdeki yıl için 700 milyon civarında görünüyor. Buyurun giderle ilgili.
B. Gider bütçesi. Personel giderleri 161 milyon 200 bin, Sosyal Güvenlik Kurumu devlet primi giderleri 16 milyon 665 bin, mal ve hizmet alım giderleri 454 milyon 730 bin, faiz giderleri 10 milyon, cari transferler 15 milyon 700 bin, sermaye giderleri 101 milyon 205 bin, yedek ödenekler 40 milyon 500 bin, yekün 800 milyon Türk lirası, gider bütçesinin 800 milyon Türk lirası olduğu görülmüştür. 5393 sayılı Belediye Kanunu 34. maddesi A bendi uyarınca izleyen 2026 yılı gider bütçesinin 879 milyon 947 bin 750 Türk lirası ve 2027 yılı gider bütçesinin 967 milyon 879 bin 780 Türk lirası olarak tahmin edildiği görülmüştür.
Belediyemiz Meclisi'nin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale ettiği belediyemiz 2025 mali yılı bütçesi ve izleyen 2 yılın bütçe tahminleri komisyonumuzca oy çokluğu ile uygun görülmüştür.
Komisyonumuz bütçeyle ilgili değerlendirmesini yapmış. Oy çokluğuyla galiba, doğru mu? Bundan sonra herhangi bir şeyimiz var mı? Değerlendirmemiz var mı? Komisyon, bütçe tamamlanmış mı oluyor? Tamamlanmış oluyor. Kararname maddelerini okuyacağız, değil mi? Tek tek oynayacağız. Tamam. Burası, bu bütçe oylanmayacak.
En son
Öyle mi? Tamam. Söz almak isteyen var mı? Buyurun Hasan Bey.
Öncelikle Sayın Başkanı, meclis üyelerini, basınımızı ve kıymetli hazırını muhabbetle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce başkanımızın da ifade ettiği gibi dün hayatını kaybeden Milli Görüş'ün çınarlarından eski Devlet Bakanı Recai Kutan büyüğümüze Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Bütçe içerisinde birkaç noktaya değinmek istiyorum. Özel Kalem Müdürlüğümüzün temsil, ağırlama, fuar gibi organizasyonlar için 5 milyon Türk lirası bütçe öngörülmüştür.
Evet, doğrudur.
Tasarruf tedbirlerinin uygulandığı, vatandaşın faturalarını ödemede zorlandığı şu dönemlerde bizler de israf olacak her türlü organizasyonları askıya almamız gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer konu 2025 mali yılı gelir bütçesinde taşınmaz satış gelirleri olarak 26 milyon 250 bin Türk lirası gösteriliyor. Bu 2025 yılında öngörülen satışlar mıdır? Eğer böyle bir durum söz konusu ise hangi taşınmazların neden satılacağı önemli bir konudur. Diğer bir konu ise daha önce 2023 yılı faaliyet raporu görüşülürken ifade ettiğim gibi maalesef bu bütçede de denk bütçe sağlanamamış ve bereketi yok eden faizden uzak durulamamıştır. Bu bütçeden anladığımız bizim tahmini 700 milyon gelirimiz olabilir ama biz 800 milyon harcayabiliriz. Aradaki 100 milyon farkı da faizle borç alıp kapatabiliriz. Yani denk bütçeyi sağlayamadığımız gibi bütçe açığını da faizle borç alıp arttıracağız. Genel siyasete girmek istemiyorum ama şunu ifade etmek zorundayım. Yıllardır bu kapitalist bozuk düzene umutlarımızı bağladığımız için bugün ekonomik ve ahlaki sonuçlarına çok ağır şekilde katlanmak zorunda kalıyoruz. Bir kez daha ifade etmek istiyorum ki kurtuluş milli görüşün faizden uzak, denk bütçesinde, adil ekonomik düzenindedir. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, hayırlı toplantılar dilerim.
Teşekkür ederim Hasan Bey. Ben özel kalemin bütçesiyle ilgili bir açıklama yapayım değerli arkadaşlar. Tabii ki tasarruf tedbirlerimiz dikkat edilerek harcamalar gerçekleştiriliyor. Organizasyonlar, önceden Kültür Müdürlüğü üzerinden yapmış olduğumuz harcamalarımız vardı. O harcamaların hepsini tek başlık altında özel kalemin altına topladık. Bir misafir geldiğinde veya bir toplantı olduğunda, oradaki bir organizasyon olduğunda, özel bayramlar dahil olmak üzere, dini bayramlar orada dahil olmak üzere bunların hepsinin bütçeleri Özel Kalem Müdürlüğü üzerinden oluşturuluyor. O sebepten dolayı burası bu rakamdadır. Ama bu rakamı harcayacağımız anlamına da gelmez bu. Sonuçta bu bir öngörüdür. Gerçekleşmesidir önemli olan. Diğer bir faiz konusunda ben de faizle ilgili tabii ki gönül ister ki almadan bu işi yönetebilelim. Lakin günümüz şartlarında özellikle enflasyona yenik düştüğümüz bu dönemde bizim mecbur projelerimizde finansman amaçlı bir banka kredisi kullanma kaçınılmaz oluyor. Neden? Şöyle düşünün, parayı biriktirip işi yapmayı düşünün. 100 milyonluk iş yapıyorsunuz. O 100 milyonluk işi 3 yıl sonra 150 milyona yapamazsınız. Ama bankayla bu işi yürüttüğünüzde belki 110 milyona işi yürütüp çözüyorsunuz. Böyle bir durum var. Bu öngörüyü de göz ardı etmemek gerekir. Buradaki bütçeye koyulan borçlanma ihtiyaç olduğunda kullanılacak bir şeydir. İhtiyaç olmadığında kullanmayacak, kullanılmasına gerek yoktur. Bunu da buradan belirteyim. Zaten kredilerimizi gelip bu mecliste onaylatıyoruz ve sizin de haberiniz olacak. Yani buraya 100 milyonluk borçlanma koyduk. Bir daha bize gelmeyecek. Böyle bir şey de kimsenin aklına gelmesin. Bunu biz buraya getireceğiz. Borçlanmamızı sizinle beraber paylaşacağız. Diyeceğiz ki işte şu projeye şu kadarlık borçlanma öngörüyoruz. Sebebi de budur. Bunu anlatmadan hiçbir şekilde borçlanmaya sebebiyet vermeyiz. Bunu belirteyim arkadaşlar. Evet. Diğer konuyu da Osman Bey açıklasın.
Taşıma satış 26 milyon, yani burada imar uygulaması, yani bizim şu anda mevcut planda satılacak bir arsamız yok yani. Bu imar uygulamasına atık parseller oluşuyor. Belediyenin tapusunun içinde olup da yapı kayıt belgesi alanlara satış, kanuna göre satmak zorunda kalıyoruz. Bunun yanında hisseli parsellerimiz var. Bu hisseli parsellerle ilgili kişi talep halinde ona satmak zorunda kalıyoruz. Araç satışları bunun içinde yani. Kulakhane İş Merkezi'ndeki 4-5 dükkanımız var. İşte onlar zaten satmayı planladık, satamadık. Yani bunlar var.
Peki. Evet. Böyle bir durum Hasan Bey. Buyurun.
Sayın Başkanım, Hasan arkadaşımıza cevap olarak değil bu söyledim. Genel olarak ilgi alanıma girer bu, özellikle özel kalemlerdeki harcamalar. Ben biraz merakım, Türkiye çapında da birçok belediyenin özellikle basından veya internete girince takip edilebiliyor.
Yani bunu şey olarak söylemiyorum, mütevazilik ama gerçekten bizim Akçaabat Belediyesi'nin harcaması bizim emsalimizi bırak, bizim çok daha düşük olan belediyelerimizin özel kalem harcamalarının yanında çok komik rakamlar. Bir de bizim tahmin ediyorum daha önce Kültür Müdürlüğü'ndeydi temsil ve ağırlama bütçemiz, hatırlıyorsanız özel kaleme almıştık onu Sayıştay denetçisinin talebiyle.
Evet, birleştirdik onları.
Dolayısıyla bütçeye bunu bu şeyle koyduk ki trilyon olarak ifade edildiğim büyük paralar ama temsili, ağırlaması, hediyesi, yani bunlar basbayağı bence çok cüzi rakamlar.
Şöyle daha çok bu dini organizasyonlarımız, yani resmi programlarımız dahil olmak üzere, milli bayramlarımız dahil olmak üzere bunların hepsi bunun içerisinden karşılandığı için arkadaşlar önceden Kültür Müdürlüğü bütçesinden karşıladığımız işlerimiz vardı. İşte
Aşuresi, şekeri, mevlüt şekeri.
evet, şeyi düşünün, Kültür Müdürlüğü'nün bir programı var. Orada bir yemek organizasyonu yapılacak. Onu özel kalem bütçesinden karşılıyoruz. Böyle bir durum var. Onu sizlerle paylaşayım.
Bir de başkanım, mesele şu an keşke imkanımız olsa. Bütün Türkiye'deki belediyeler bütçe görüşüyor. Şu anda onları izleyecek olsak eminim Hasan kardeşimizin mensup olduğu siyasi partinin belediyelerinin de bütçesinde mutlaka faiz şeyi var. Keşke olmasa. Ben de dini yönden çok karşı olduğum bir şey ama bazen şartlar onu gerektiriyor. Yani mesela dün mesela Ortahisar bütçesi onaylamış, oy birliğiyle geçmiş. Ya bizim arkadaşlarımız orada eksik bulmam mutlaka bulmuştur ama sonuçta bir hazırlanış şekli var bütçenin. Herhalde İçişleri Bakanı sitesinden indiriliyor bir şablon olarak. Mutlaka herkes eksik bulmuştur ama bütün belediyelerin genelde 3 aşağı 5 yukarı böyle geçiyor. Öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun Melişah Bey.
Başkanım, Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. <clears throat> 2025 yılı bütçemizin Akçaabat halkına, belediyemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Saadet Partisi'nin kurucu genel başkanı, değerli bilim insanı Recai Kutan'ın vefatını Allah'tan rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin. Milliyetçi Hareket Partisi olarak belediyemizin mali disiplin yönünden örnek bir belediye olduğunu biliyoruz. <clears throat> Bu tutumun devam etmesini temenni ediyoruz. Bütün kurum amirlerimize, birim müdürlerimize, belediyemizin bütün personeline ve paydaşlarına başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim Melişah Bey. Evet arkadaşlar. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, ben bu müdürlüklerin bütçelerini de tek tek getirecek misiniz? Yoksa?
Tabii arkada konuşacağız. Geleceğiz. Evet.
Yok yok, gönderdiniz bize de bu kurulda tek tek oylayacak mıyız? Ona göre ben konuşma yapacağım ve yapmayacağım.
Tamam. O zaman şöyle ifade edeyim, ben de çok uzatmak da istemiyorum.
Buyurun.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Zaten değerli meclis üyemiz Hasan Koca Beyefendi bazı konuları bizim de değinecek olduğumuz konulara değindiler. O yüzden tekrara düşmeyelim. Burada benim incelediğim bir de Muhtarlar Müdürlüğümüzün faaliyet raporunda ben eleştiri yapmıştım. Bütçesi sıfır ve bu Muhtarlar Müdürlüğü'nün elini kolunu bağlıyor diye. Sizler de özellikle muhtarlardan gelen taleplerin fen işleri ve diğer birkaç müdürlüğümüzden karşılandığını, bu yüzden gerek olmadığını ifade etmiştiniz faaliyet raporunda benim konuşmamdan sonra. Bugün bir haklılığımız ortaya çıkmış ki gene 100 bin liralık bir bütçe Muhtarlar Müdürlüğü'ne tahsis edilmiş. Bundan ben mutluluk duydum. Tabii daha da fazla olmasını arzu ederiz ama en azından bu bir başlangıç. Ortak akılla doğruları daha da bulacağız diye düşünüyorum.
Yok. Mustafa Bey, harcamayacağız onu, emin olun.
Sayın Şentürk'ün harcamak da lazım, bu icraattır. Sayın Şentürk'ün ben bu bütçeyi en iyi şekilde değerlendireceğine de inancım tamdır. Kendilerine başarılar diliyorum. Tüm müdürlüklerimize başarılar diliyorum. Bütçemiz biz parti olarak bir şeye evet dememiz tamamen katıldığımız, hayır dememiz de tamamen toptan reddettiğimiz anlamına gelmiyor. Artısıyla eksisiyle kendi değer ölçülerimizde bir değerlendirme yapıp ona göre davranışta bulunuyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Dediğim gibi tabii ki temsili olarak, ihtiyaç akçesi olarak bizim arkadaşlarımız 100 bin lira olarak değerlendirmişler. Ama emin olun o müdürlüğümüzden herhangi bir harcama gerçekleştirmeyeceğiz. Çünkü belki bir başka bir yerde öngördüğüm benim o ama ihtiyaç olursa kullanılmamız gereken bir hesapmış gibi duruyor. Muhtarlıklar Müdürlüğümüz sonuçta muhtarlarımızla koordinasyonu sağlayan bir müdürlük. Diğer tamamen inşaatlarımızı, oradaki onların ihtiyaçlarını karşıladığımız diğer müdürlüklerimiz, Park Bahçe Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, Temizlik İşleri Müdürlüğümüz, bütçelerimiz de oralara oluşturulmuştur. Onu söyleyeyim. Oylamayla beraber başlayalım uygun görürseniz. Buyurun.
Madde 1. <clears throat> Belediye birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam 800 milyon TL ödenek verilmiştir.
Evet, birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet, oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 2. Belediye bütçesinin gelirleri B gelirlerin ekonomik sınıflandırması cetvelinde gösterildiği gibi 700 milyon TL olarak tahmin edilmiştir.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 3. 2025 yılı gelir ve gider bütçesi arasındaki 100 milyon TL fark için borçlanma yoluna gidilerek gelir ve giderlere denklik sağlanacaktır.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 4. Gelir çeşitlerinin yasal dayanakları C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsil edilmeyecektir.
Dördüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Bu yasal dayanağı bulunmayan tahsilat arkadaşlar, bu mecburuz arkadaşlar. İsterseniz oy, evet.
Bütçe kararnamesinin şekli bu şekilde.
Şekil. Her madde böyle böyle oylayacaksınız arkadaşlar. Evet, oy çokluğuyla geçmiştir.
Standart.
Buyurun.
Madde 5. 6245 sayılı Harcırah Kanunu 8. maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük ve yol giderleri bağlı H cetveline gösterilen miktar üzerinden ödenecektir.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 6. G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Aynı şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 7. Bütçe aşağıdaki cetvellerden oluşur. 1. Bütçe kararnamesi, 2. Ödenek cetveli, 3. Gelirlerin ekonomik sınıflandırması cetveli, 4. Finansmanın ekonomik sınıflandırması cetveli, 5. Gelirlerin yasal dayanağını gösterir cetvel, 6. Çok yıllı gider bütçesi, 7. Fonksiyonel ve ekonomik sınıflandırma düzeyinde izleyen 2 yıl bütçe tahmini cetveli, 8. Çok yıllı gelir bütçesi cetveli, 9. Çok yıllı finansmanın ekonomik sınıflandırması, 10. Gelecek yıllara yaygın yüklemeleri kapsayan taahhütler, 11. Memur olmayanlara verilecek yollukları gösterir cetvel, 12. İhdas edilen memur kadrolarını gösterir cetvel, 13. İhdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir cetvel, 14. 237 sayılı taşıt kanununa göre satın alınacak taşıtları gösterir T1 cetveli, 15. Mevcut taşıtları gösterir T2 cetveli, 16. Ayrıntılı harcama programı, 17. Finansman programı.
Evet, oylarınıza sunuyorum değerli arkadaşlar. 7. maddeyi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Madde 8. Belediye Başkanı'na 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 39. maddesine göre aylık brüt ödenek ödenir. Görevli izinli ve hasta bulunduğu dönemlerde ödeneği kesilmez.
Evet, 8. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 9. Belediye Başkan Vekiline göreve baktığı her gün için belediye başkanına ödenen aylık brüt ödeneğin gün hesabı üzerinden ödenek verilir.
Evet, değerli arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 10. Zabıta personeline belediye meclis kararı ile maktu mesai ödenir.
Evet değerli arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Evet, muhalefet zabıtaya matbu mesai vermemiştir. Bütün arkadaşlarımız bilin. Buyurun.
Buyurun.
Madde 10.
11. madde.
Madde 11. Emlak, çevre temizlik vergisi, ilan ve reklam vergisi Mayıs ve Kasım aylarında iki eşit taksit halinde tahsil edilir.
Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Evet, buyurun arkadaşlar. Oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 12. Kira gelirleri her ayın 15'inde ödenmek üzere 12 eşit taksit halinde tahsil edilir.
Evet, oylarınıza sunuyorum değerli arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle geçmiştir. Oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 13. Bu kararname hükümleri 1 Ocak 2025 tarihinde yürürlüğe girer.
Evet arkadaşlar, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 14. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir. Evet arkadaşlar.
2025 mali yılı gider bütçesinin kurumsal kodlaması yapılan her birimin fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyi. Madde 15. Özel Kalem Müdürlüğü bütçesi 6 milyon 100 bin TL.
Evet, oylarınıza sunuyorum değerli arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 16. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü bütçesi 430 milyon TL.
Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir. Muhalefet maaşları onay vermemiştir. Tamam, maaşları onay vermemiştir. Buyurun arkadaşlar. <laughs> Buyurun arkadaşlar.
Madde 17.
Buyurun arkadaşlar. <laughs> Buyurun arkadaşlar.
Madde 17. Bilgi İşler Müdürlüğü 7 milyon 500 bin Türk Lirası.
Oylarınızı sunuyorum değerli arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Oy birliği, oy çokluğuyla.
Madde 18. Strateji Geliştirme Müdürlüğü 250 bin TL.
Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 19.
20. madde.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü 5 milyon 500 bin Türk Lirası.
Oylarınızı sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir.
Madde 20. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü bütçesi 5 milyon 450 bin Türk Lirası.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla geçmiştir. Burada kalalım. Geriye kalan kısmını yarınki meclisimizde görüşürüz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne gideceğiz, hazırlanacağız. Yarın yine aynı saate, evet aynı saatte görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.